Arkadaşlar merhaba. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz uzun süredir e, kanalda video yüklemiyordum, video çekmiyordum. Ee, bayağıdır, bayağı zaman da geçti. Bayağıdır hiçbir şekilde kanala bile giremiyordum. Ee, bunun nedeni şu arkadaşlar, hani YouTube'da içerik üretmeyle beraber hani e, ekonomiyle ilgili e, video çekmeyle beraber aynı zamanda e, araştırmacı ve yazarlık da yapıyorum. E, araştırmacı yazarlık mesleğine iki bin yirmi bir senesinden bu yana başladım. E, ve uzun uğraşlar sonucunda emeğimiz ilk meyvesini verdi. Covid on dokuz Gölgesinde Dünya Ekonomisi, Sağlık ve Uluslararası İlişkiler adında ilk kitabımız çıktı. Kitap Eylül ayında elime ulaştı ama hani belli başlı nedenlerden dolayı video çekemiyordum. Çünkü hani hem çalışıyordum hem de sınavlarım falan vardı, kursum vardı vesaire derken yine video çekmeye başladık arkadaşlar. Şimdi konumuza dönecek olursak Covid on dokuz Gölgesinde Dünya Ekonomisi, Sağlık ve Uluslararası İlişkiler kitabı ne anlatıyor? Arkadaşlar biliyorsunuz Covid on dokuz e, dünyada hani iki bin yirmi senesinden bu yana dünyaya eşi benzeri görülmemiş bir tahribat bıraktı. Gerçekten büyük bir tahribat bıraktı. Gerek ekonomik, gerek sağlık, gerek sosyolojik, psikolojik, kültürel, yani ekonomiden ticarete, sanata, siyasete, uluslararası ilişkilere, bütün, hemen hemen bütün alanlara ve bütün sektörlere zarar verdim. Şimdi bu kadar önemli bir konuyu es geçmek elbette olmazdı. Hele ki alanım ekonomiyken. Uzun bir süre hani gündemi takip ederek gerek gazetelerden, gerek sosyal medyadan, gerekse, e, bizzat kanallardan izleyerek araştırmacı yazarları, profesörleri vesaire derken hani onların dediklerini dinleye dinleye böyle kafama bir konu takıldı. Acaba bu konuyla ilgili ben de mi bir araştırma yapsam, bunu kitap olarak bastırsam, e-kitap ya da bizzat normal kitap olarak bastırsam diye düşünmedim değil. Uzunca bir süre, e, bu konuyu araştırarak, bu konu üzerine, e, çalışmalar yaparak günün sonunda kitap yazmakta karar kıldım. E, bu kitabı yazmaktaki amacım ekonominin hani nasıl bir hasara maruz kaldığı, ekonomik alanında, e, ne kadar gerilediğimiz ve gerek finansal olarak, gerek uluslararası ilişkiler, gerek politika açısından ne kadar gerilediğimiz ve nasıl belli başlı sorunlar yaşadığımızı A'dan Z'ye kaleme almak istedim. Şimdi kitabın içeriğinde sağlığa da değiniyor.
Uluslararası ilişkiler, hani bu ülkeler arasında oluşan sorunlar, biliyorsunuz İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Biliyorsunuz Çin'le Amerika'nın arasında bu Covid on dokuz virüsüyle ilgili belli başlı sorunlar, sıkıntılar çıktı. Ee, ve ki bununla beraber biliyorsunuz bizim ülkemizde hem kendi vatandaşlarımız olsun hem sığınmacılar olsun vesaire herkes çok büyük zarar gördü. Biz de bu konuyu ele aldık. Hani zarar gören sektörler, zarar gören insanların nasıl psikolojik ve sağlık açısından zarar gördüğü, aşının sürecini vesaire bununla ilgili bütün konulara değindik. Şimdi merak edecek olan arkadaşlar varsa hani biz kitaba nereden ulaşabiliriz diyecek olursanız, e, kitap ilkin D and R'da satışa çıktı ama sonra hani belli başlı sıkıntılar çıktı. Şu an orada satılmıyor, stokta yok. E, onun dışında kitapyurdu nokta com üzerinden kitabın siparişini verebilirsiniz. E, kitabın linki zaten benim Instagram e, hesabımdaki e, biyografide, evet orada linkini paylaştım. Okurname sayfasından ya da Elif Yiğit e, sayfasından kitaba ulaşabilirsiniz. Ya da direkt kitapyurdu nokta com'un e, işte Instagram sayfası var. Oraya girip oradaki linkten Elif Yiğit Covid on dokuz Gölgesinde Dünya Ekonomisi, Sağlık ve Uluslararası İlişkiler kitabına bakarak oradan hani ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hani merak eden, sorusu olan vesaire bir şey varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar. Ee, günün sonunda kitabımız elimize ulaştı. Hani e, mesleki hayatımızdaki ilk meyvemiz, tabii ki ilk göz ağrım. E, Allah'ın izniyle devamı da gelecek bununla alakalı. E, tekrardan söylüyorum. Hani merak ettiğiniz bir konu vesaire bir şey olursa gerek sosyal medyadan gerekse e, YouTube kanalımın altındaki yorumlar kısmına yorum yazarak oradan e, dilediğinizi söyleyebilirsiniz. Her türlü talep, e, talebinize açığım. Oradan konuşuruz arkadaşlar. E, şimdilik hoşça kalın. İyi sağlıkla kalın. İyi akşamlar.